İkinci oturumumuza devam ediyoruz. Şimdi L C Waikiki Dijital Dönüşüm ve Bilgi Teknolojileri Genel Müdürü Şerafettin Özer'i platformumuza davet ediyorum. Şerafettin Bey merhabalar.
Merhaba Gizem.
Nasılsınız?
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Beni ağırladığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Olur mu? Biz teşekkür ederiz.
Ee, sizlerle bir arada olmak çok güzel.
Biz teşekkür ederiz. Hem zamanınızı ayırdınız, kırmadınız bizi, geldiniz buraya.
Estağfurullah, estağfurullah her zaman.
Ee, isterseniz Şerafettin Bey o zaman öncelikle sizleri bir tanıyarak başlayabiliriz.
Ee, ismim Şerafettin Özer, L C Waikiki'de dijitalleşmeden ve B T'den sorumlu genel müdür olarak görev yapıyorum. Ee, L C Waikiki e, şu anda kırk sekiz ülkede e, mağazası olan, operasyonları olan, on üç ülkede e, e-ticaret hizmeti veren, e-ticaret üzerinden satış yapan, e, Türkiye'nin en büyük e, moda perakende şirketlerinden bir tanesi. Yaklaşık kırk beş bin çalışanımız var. E, bine yakın mağazamız var. Bine yakın mağaza e, dünyanın hemen hemen e, çoğuna dağılmış durumda. E, kısmet olursa yakın yakın zamanda, yakın e, pardon uzak kıtalara da e, yeni mağazalarımızı açmış olacağız. E, bayağı hummalı bir çalışma içindeyiz. Bu e, operasyona destek veren yaklaşık dört yüz yirmi beş tane e, I T çalışanımız var. E, e, iş zekasından, yapay zekadan, lojistik uygulamalarına, e, e-ticaret uygulamalarından E R P uygulamalarına varana kadar e, hemen hemen e, uygulamalarımızın yüzde seksen beşini biz kendimiz geliştiriyoruz. E, ben de bu e, aileye, bu camiaya aslında iki sene oldu katılalı. Temmuz iki bin on sekizde katıldım. Bundan önce ağırlıklı e, bankacılık uygulamaları, finans uygulamaları geliştiren şirketlerde görev aldım. Ama perakende bambaşkaymış. E, hele bir de özellikle bu e, pandemi e, döneminde e, ve de pandemi çıkışında diyelim, şu anda işler yavaş yavaş düzelmeye başladığında bambaşka bir e, nasıl diyeyim heyecan e, yaşatan e, bir sektör. E, ben de yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar da e, yaptığımız işleri, yapa geldiğimiz işleri e, dijitalleştirme adımları atmaya çalışıyoruz. E, ama dediğim gibi e, şirketimiz L C Waikiki e, e, eğer bu pandemi krizi olmayaydı niyetimiz bu sene kırk sekiz ülkeye elli beş ülkeye çıkarmaktı. Aslında kaybettiğimiz şu anda yaklaşık bir buçuk iki ay var. E, öyle görünüyor. Önümüzdeki dönemde inşallah bu eksikleri de kapatarak ilerleyeceğiz gibi görünüyor.
Evet, umarım e, pandemi sonucunda e, her şey daha güzel olacak hem sizin açınızdan hem de hepimiz açısından.
İnşallah. İnşallah.
E, peki aslında daha demin belirttiğiniz gibi e, Türkiye'de, e, Türkiye dahil kırk sekiz ülkede faaliyet gösteren ve bine yakın mağazası olan, e, girdiği birçok pazarda pazar lideri olan bir kurumdan bahsediyoruz L C Waikiki olarak.
Evet. Evet.
E, bu konuda e, bu büyüklüğün getirdiği hem nicelik hem de nitelik anlamında çok büyük bir veriye sahip olmanız gerekiyor.
Doğru. Doğru.
E, bu verilerin yönetim sürecini L C Waikiki'de siz nasıl yapıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, bir, bu işin teknik tarafını aktarayım kısaca. Ve de ondan sonra da bir de bunun yönetişim tarafı var. Orası biraz daha e, kritik. Şöyle ki teknik olarak aslında e, işin içinde hem mağazacılık verileri, satış verileri hem de e-ticaret tarafından akan e, veriler var. E, ve bunlardan e, yola çıkarak aslında biz tüm e, üretim planlamamızı, lojistiğimizi, e, lojistik derken e, dünyanın bin dünyanın üzerinde kırk sekiz ülkedeki e, bin tane mağazaya hangi gün, e, hangi e, dönem dediğim, hangi gün, hangi ürünleri göndereceğimizi e, varana kadar bütün bu e, verileri, e, ülkelerden akan, e-ticaretten akan verileri kullanarak e, yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Bunlara son zamanlarda özellikle e, bizim ürettiğimiz veriler değil de sosyal medya verileri, influencer verileri, müşteri beğenileri, müşterinin e, segment analizlerini e, ve e, ve ürünlere olan yatkınlıklarını, churn olasılıklarını vesaire eklediğimiz, biraz daha analitik dünyaya e, döndüğümüz e, bir e, veri yönetimi e, yapımız var. E, verileri ağırlıklı olarak operasyonel, normal olarak diyeyim, normalde olduğu gibi diyeyim, operasyonel ve de analitik veri olarak iki ayrı e, dünyada yönetiyoruz. Son zamanlar, son bir seneden beri de büyük veriyi de bu e, yetkinliklerimizin arasında kazandırdık. E, e, kaçınılmazdı çünkü muazzam bir veri var e, ve veriler de gittikçe artık e, yapısal veri olmaktan, kendi verimiz olmaktan, e, bütün çevreden diyeyim, periferelerden topladığımız verilerle zenginleşmeye de başladı. E, bu e, yapıyı, teknik e, altyapıyı diyeyim size, veri yönetimiyle ilgili olan altyapıyı da e, son zamanlarda bayağı bir modernize ediyoruz. E, veriden e, yararlanmak, e, yararlanması gereken arkadaşlarımızı, e, yöneticilerimizi karar destek sistemlerinde en hızlı şekilde bu veriye ulaştırmanın e, yollarına bakıyoruz. E, bizde e, aslında özellikle şu pandemi döneminde bize şunu gösterdi. Aslında biz bir bilgi işçisiyiz. Yani veri olmadan, veri akmadan işlerimizi yapamıyoruz. E, Mart'ın on sekizinden beri aslında evlerdeyiz. E, ofise hiç gitmedik. Yani yöneticilerimiz de gitmedi. Üst düzey yöneticilerimiz de gitmedi. İşleri kotaran arkadaşlarımız da gitmedi. Ama ve, ama, ama ve lakin akan veriyle, yani o e, güncel veriyle biz işlerimizi bir şekilde kotarabildik. E, bu da şunu gösteriyor. E, yüzlerce dashboard'umuz var, yüz, yüzlerce raporlarımız var. E, e, bunları e, bu dönemde özellikle ve bundan sonraki dönem için daha e, e, yapılandırarak daha hızlı karar vermeyi sağlayacak e, aksiyonlar almaya çalışıyoruz. Burada da biraz önce bahsettiğim büyük veriden, e, segmentasyon modellerinden, e, Veri ambarından, iş zekası e, yöntemlerinden, e, metodolojilerinden yararlanarak ilerliyoruz. Yapay zeka bizim e, geçen sene e, eğilmeye başladığımız bir e, yetkinlik. E, nerelerde kullanıyoruz? Optimizasyon modellerini, e, sinir ağlarını, e, derin öğrenme metodolojilerini, e, özellikle e, derin öğrenme tarafını e, imaj e, işlemede, e, müşterilerimizin belli belli yerlerdeki müşterilerimizin e, beğenilerini biraz anlamak için, e, hangi mağazaya daha fazla, daha yaşlı, e, daha nasıl diyeyim, e, kadın erkek olarak girip girmediklerini incelediğimiz sistemlerde kullandık. E, optimizasyon, lojistikte hayat tamamen optimizasyon üzerine kurulu. E, mağazalara göre tüm ürünlerin hangi ürünlerin olacağını ve bunun hangi sırayla olacağının e, belirlenmesi işi tamamen optimizasyon algoritmalarıyla gerçekleştiriliyor. E, bunun yanı sıra e, üretim planlamada e, bir sonraki sene hangi ürünlerin, hangi modellerin e, bütçelenmesi gerektiğini, yapılması gerektiğinde de yine yapay zeka algoritmalarını kullanıyoruz. E, ama bunu yapmak için de biz e, geçtiğimiz sene tüm veri inisiyatiflerini topladığımız bir organizasyonel yapılanmaya gittik ve e, veri koordinatörlüğü altında bir, e, bir birim oluşturduk, bir departman oluşturduk. E, bu departmanın altına iş zekası, master data yönetimini, e, büyük veri yönetimini, e, yapay zeka uygulamalarını e, birimler altında yerleştirdik. Birimler, bu e, departman altına birimleri oluşturduk. Bu da yetmedi. E, e, sizin gibi çok genç arkadaşımız var aramızda. Sa- sadece geçen sene altı yüze yakın endüstri mühendisini biz işe aldık. Ve o arkadaşlarımız da tabii ki bildikleri var, derslerinde öğrendikleri var. Bunları da yansıtmak istiyorlar e, yaptıkları işe. Bunları sağlayabilmek için de onlara e, ortamlar verdik. E, e, ilk planda Excel'le bu işe başladılar. Dashboardlarla bu işleri, pardon, kendi geliştirdikleri dashboardlarla yapmaya başladılar. E, ama ve lakin önümüzdeki dönemde e, bunları e, daha rahat yapabilecekleri, istatistiki e, araçları da kullanabilecekleri tool'ları da kendilerine açacağız. Bunları yaparken de kendilerine e, e, eğitimler de vererek, ihtiyaç duydukları yetkinlikleri kazandıracak şekilde bu biraz önce bahsettiğim veri koordinatörlüğü e, departmanından e, faydalanıyor olacağız.
Hı, aslında benim ikinci sorumu da kendiniz yanıtlamış oldunuz. Ee, aslında biraz daha yapay zekayı bütün bu işlerin içinde, e, onlarca farklı ülkede operasyon gösterirken bu veriye nasıl adapte ediyorsunuz, süreçlerinizi uyguluyor musunuz gibi bir soru soracaktım.
Estağfurullah. Ha, güzel. Evet.
Aslında bunun da cevabını vermiş oldunuz. Teşekkür ederim öncelikle.
Estağfurullah. Orada biraz aslında birkaç örnek verebilirim Gizem. Şöyle ki, yani bizim için mesela en dertli konulardan bir tanesi trendlerin anlaşılması.
Tabii.
Yani daha doğrusu e, algılanması diyelim. Yani anlaşılması çok kolay değil. E, çok da dinamik bir şeyden bahsediyoruz aslında. E, burada da en önemli özelliklerden bir tanesi influencerların ya da trend olan e, kıyafetlerin özelliklerinin yakalanması. Yani e, eğer önümüzdeki dönem e, büyük e, yani siyah zemin üzerine gül moda olacaksa ya bunu e, bizim algılamamız, önden algılamamız, en az bir sene önce algılamamız gerekiyor. Bunu yapmak için de aslında bayağı bir, e, yani bu, bu arada şöyle düşünün, e, Türkiye'de bu trend olabilir, Ukrayna'da bambaşka bir trend olabilir, Endonezya'da bambaşka bir trend olabilir. Arap ülkelerinin trend şeyi, e, yani nasıl diyeyim size, haritası bambaşka. E, ne kadar dünyaya hizalanmış olsalar dahi böyle bir farklılık da var. Bunları yakalayabilmek için biz mümkün olduğu kadar e, bu e, görüntü işlemeden, bunların işlediğimiz görüntülerin range dediğimiz ürün özelliklerinin yakalanması ve de bu ürünü tasarlayan arkadaşlarımızın önüne, tasarımcılarımızın önüne bunları düşürmenin e, son dönemde bayağı bir e, yollarına bakıyoruz. E, bu iş, e, yapay zeka işi, e, siz de biliyorsunuz, biraz dene yanılın çok olduğu yer. Yani e, hiçbir zaman final, yani bu iş oldu diyebileceğiniz bir yer değil. E, biz de mümkün olduğu kadar e, buradaki yetkinliklerimizi ilerleterek, e, startuplarla beraber çalışarak, burada da yani bizim kocaman bir şirketiz ama ve lakin o da spesifik olarak yapay zekada belirli alanlar olan startuplar var, e, e, girişimler var. Bunları da destekleyerek, bunlara da iş vererek, bunlarla beraber çalışarak da, üniversitelerle de işbirliği yaparak da e, aksiyonlar almaya çalışıyoruz. Ama e, bu bir öğrenme yolculuğu, özellikle yapay zeka tarafı. E, yani hiçbir zaman, yani en azından bir süre daha oldum diyemeyeceğimiz, deneme yanıllarla devam edeceğimiz bir dönem yaşıyoruz şu aşamada.
Aynen öyle. Dediğiniz gibi yapay zeka biraz daha öğrenerek kendini geliştirecek ileriki zamanlarda da.
Evet.
Fakat siz de aslında yapay zeka birçok sürecinize uygulan, uyguladığınızı, süreçlerinizde kullandığınızı anladım buradan da.
Hı hı.
Peki diğer bir soruma geçebilirim. Son zamanların aslında trend konularından biri olan çevik dönüşüm söz konusu ve sizin de yaptığınız işte E, tabii ki hızlı olmak, hızlı aksiyon almak pazarınızda da liderliğinizi korumak açısından çok önemlidir eminim ki.
Hı, güzel.
Peki bu konuda siz dijital operasyonlarınızda çevik dönüşümü uygulayabiliyor musunuz?
Güzel. Şöyle, evet, e, at, şöyle bizde L C Waikiki büyük bir şirket. E, çevik denince, yani bizde böyle yalın kavramları var. Çevik, yani agility diyeyim, agile olmak ayrı bir kavram. Bizde yalın dünyasında işte beş S var, e, vesaire gibi böyle, e, nasıl süreç optimizasyonu, süreçlerin iyileştirilmesiyle ilgili, yalınlaştırmasıyla ilgili şeyler var. Öte yandan da, e, son zamanlar özellikle bizim B T'de başladığımız, I T'de başladığımız Scrum, e, ve Kanban, e, yani Agile metodolojilerini, e, uygulamaya başladık. Aslında şöyle söyleyeyim, bir Japon ekolü var. İşin içinde Asakai'nin, Gemba'ların olduğu bir dünya var. E, bir de e, Scrum dediğimiz işte daily'lerin yapıldığı, retrospektiflerin yapıldığı, sprint planlamaların yapıldığı, sprintlerin koşulduğu, takımların ayarlandığı, e, bir, e, dünya var.
E, ikisini biz bunların mümkün olduğu kadar şu anda harmanlamaya çalışıyoruz. Güzel de gidiyor. B T'de e, iki bin on dokuzun Ocak ayında başlattığımız bir çevik dönüşüm oldu. Ve orada yirmi dokuza yakın e, çevik takım oluşturduk. Ve bu takımlara da e, iş birimlerini de biz dahil ettik. Ve de ilk e, aslında e, dahil ettiğimiz ekiplerden bir tanesi de aslında e-ticaret ekipleri oldu. E, tabii ki e, e, Agile'in getirdiği, e, çevikliğin getirdiği bazı zorluklar da var. E, her şeyin başında e, e, çok iyi takım olmanız gerekiyor. E, çok dürüst olmanız gerekiyor. E, artık e, mümkün olduğu kadar bürokratik olmamanız gerekiyor. E, her e, takım e, bu dönüşümde, e, bu dönüşümdeki olgunluğunu çok yakından izledik. E, en önemli rollerden bir tanesi e, product owner olmak Agility'de, Agile takımlarda. O product owner'ların karar vericilerden seçilmesini sağlamaya çalıştık. E, ama burada da bir yılı geçtik, yaklaşık bir buçuk yıl oldu. E, bayağı da öğrendiğimiz bir şeyler var ama orada da bir yolculuk bu. E, ben daha önce e, İş Bankası'nda da Softtech'te de çok benzer bir yolculuktan e, geçmiştim. E, orada da e, hani e, oradaki arkadaşlarımızla da hala şu anda konuştuğumuzda e, e, o yolculuğun devam ettiğini, ki çok iyi noktadalar e, şu anda. E, e, L C Waikiki'de bu yolculuğun daha birinci, bir buçukuncu yılındayız. E, e, öğreneceğimiz çok şey var ama ilerliyoruz da. Ama L C Waikiki bir, bir, bir adım geri gidiyorum. L C Waikiki en hani bu dünya, şeyde, bu camiada diyeyim en çevik, en agile e, şirketlerden de bir tanesi. Yani çok hızlı e, kararlar alma, pragmatik kararlar alma diyeyim, hızlıdan öte, pragmatik kararlar alma ve bunları sonuçlandırma konusunda da en becerikli şirketlerden bir tanesi. E, çünkü böyle olmazsa da e, kırk sekiz ülkede e, adaptasyon sağlamanız, e, oraya doğru ürünleri göndermeniz, doğru müşterilere erişmeniz, pazar lideri olmanız çok mümkün de değil. E, benim, benim biraz önce bahsettiğim daha çok bunların metodoloji kısmıydı. Ama zaten şirketin özünde e, çeviklik, e, yalınlık e, olmazsa olmaz e, konular. Bunun da olmazsa olmazı performansı görünür kılmak. E, yani her toplantı bizde bir dashboard açarak başlar. Yani o alanla ilgili rakamlar nedir'e bakılır ve oradan e, alınacak aksiyonlar, e, pragmatik aksiyonlar ya da fark etmez stratejik aksiyonlar buna göre belirlenir. E, e, demem o ki e, şirketin özünde bir çeviklik var. E, o çevikliği ama daha böyle metodolojik işletmek için de e, denediğimiz, işlettiğimiz modeller var. E, buna göre rollerimizi e, oluşturuyoruz. E, e, olabildiğince de bu yaptığımız işe hız olarak da bunu yansıtmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Dediğiniz gibi aslında bunu zaten uygulayan bir şirketmişsiniz ve özellikle sektörünüzde e, yine bu konuda aslında e, en hızlı olanlar, en e, agile dönüşüm, dönüşümü kullanan e, şirketlerden biri olduğunuzu da söylemiş oldunuz.
Evet.
E, peki şimdiki sorum aslında biraz daha geleceğe yönelik.
Hı hı.
E, ileride hani teknoloji gelişiyor, her gün daha da e, yeni şeylerle tanışıyoruz.
Hı hı.
İlerideki mağazacılık sektöründeki gelişmelerle beraber V R ile mağaza ziyaretlerine başlanacağı öngörülüyor.
Evet. Hı, güzel.
Sizce hani e, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu konuda hani gerçekten böyle bir dönüşüm olacak mı?
Yani şöyle söyleyeyim, e, V R, V R aslında yani virtual reality bir araç. E, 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 başka bir sürü teknik, başka bir sürü e, tool da var diyeyim ya da size teknik de var. E, ama önümüzdeki dönemde biz şunu öngörüyoruz. Bir kere e, e, nerede olursak olalım artık müşterilerimiz bizden sağlıklı ve virüs olmayan bir ortam bekliyor. Tamam. İkincisi e, e, bu hizmeti nerede sağlarsak sağlayalım. E-ticarette gönderdiğimiz bir kargo da olsa mümkün olduğu kadar sosyal mesafeyi korumamızı bekliyor. Mağazamıza gittiğinizde artık sıkışık tıkışık böyle mağazalar istemiyor. Bizim mağazalarımız biraz kalabalık mağazalardır. Ee, onları mümkün olduğu kadar seyretmeye çalışıyoruz. Bayağı seyretiyoruz. Ee, onun dışında gidilen yerlerde mümkün olduğu kadar temas edilen yerlerin de e, aslında e, temiz ve hijyen olmasını bekliyor e, müşterilerimiz. E, kabinler bizim en büyük dertlerimizden e, bir tanesi biliyorsunuz. Mümkün olduğu kadar yani çok fazla insanın girip çıktığı, birçok farklı ürünü getirip deneyip e, orada deneyimlediği bir yer. E, mesela bunların e, sağ, hijyeni çok önem e, kazanacak ilerleyen zamanda. E, ürettiğiniz ürünlerin e, artık güvenli olması lazım. Bundan emin olmanız lazım. Size erişen ya da sizin satın aldığınız. E, ve mümkün olduğu kadar bunları yaparken de sizleri bilgilendirmemiz gerekiyor. Şimdi e, bunları düşününce ister istemez temassız, temas, teması, teması minimize indirecek, minimize edecek diyeyim size yöntemler bulmamız gerekiyor. Burada teknoloji devreye giriyor. Yani e, mağazaya gelirseniz, e, şöyle söyleyeyim, mağazaya gelmeden biraz önce bahsettiğimiz gibi e, e, böyle sanallaştırma teknolojileri kullanarak mağazadaymış gibi aslında o deneyimi size yaşatmak. E, mesela bunun belki görselleşmiş hali değil ama şunu biz geçen hafta devreye aldık. E, İnternete girdiğinizde, bizim e-ticaret sitemize girdiğinizde artık mağaza seçebiliyorsunuz. E, örnek veriyorum, İstanbul e, Cevahir mağazasını seçip sadece o mağazadaymış gibi alışveriş yapıp oradan dilerseniz gelip alabiliyorsunuz. Ya da biz size kırk sekiz saat içinde evinize gönderebiliyoruz. Yani size şu deneyimi yaşatamıyoruz şu anda, belki bir görsel deneyim yaşatamıyoruz ama bir sonraki adım bu olacaktır. E, Dediğim gibi mümkün olduğu kadar bize olan temasınızı e, gelseniz de mağazamıza gelmeseniz de azaltacak teknolojilerle ilgili e, yatırımlarımız devam edecek. Geldiğinizde belki kabinlerin yerine artık akıllı aynalar alacak. Siz e, ürününüzü sadece gösterdiğinizde sizde nasıl durduğunu gösterecek. E, ya, e, ödemeleri check-out dediğimiz bizim e, ödeyip kasa noktasına çok uğramadan, oradaki sıraya girmek zorunda kalmadan ödemelerinizi alacak yöntemler geliştireceğiz. E, bunların üzerinde bayağı e, çalışmalarımız şu anda yürüyor. E, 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 evinizdeyken mümkün olduğu kadar o hissi size yaşatacak, üzerinizde deneyimlemenizi sağlayacak e, yetkinlikleri vermek için, e, sağlamak için de çalışmalarımız devam ediyor. Bu kaçınılmaz artık. Yani yeni normal zaten bu. Hani V R, o yüzden söyledim. V R bunun bir hani sanal gerçeklik sadece bir e, kısmı. Bizim bunun bütün diğer e, şeylerle, e, yetkinliklerle e, desteklememiz gerekiyor.
Evet, dediğiniz gibi aslında özellikle bu salgından sonra e, kovid on dokuz süresince gerçekten bu konu hem ön, e, önem kazandı gerçekten hem de e, bu konuda neler yapılabilir noktasında artık bütün şirketler ve bütün sektörler e, farklı çözümler bulmaya çalıştı.
Evet.
E, son sorum da aslında yine bu sürece yönelik olacak. kovid on dokuz salgını sonrasında bazı şirketler online mağazacılığa yöneldi.
Buyurun.
Fakat siz e, online mağazalarını kapattınız. Bunun nedenini merak ettim.
Hı. Aslında çok kısa bir süre kapattık. E, o da e, şöyle ki, e, ilk önce mağazalarımızı kapattık, kapattık biliyorsunuz. Mart ayında e, e, ilk böyle vakalar çıkmaya başladığı zaman mağazacılığı, mağaza, mağazalarımızı kapattık. Sonra bir süre e-ticaret açık kaldı. Ama ürünleri sizlere ulaştırdığımız sonuçta bir lojistik depomuz var. Oradaki e, hijyeni sağlayabilmek, garanti altına alabilmek için e, bir süreliğine e-ticarete ara verdik. Ama e, ara verdikten sonra da çok hızlı bir giriş yaptık. E, şöyle oldu. E, hem e, e-ticaretteki e, ürün gamımızı arttırdık. E, çünkü diğer mağazalar kapalı olunca aslında tüm e, e-ticaret e, tüm Türkiye'deki mağazalara e, e, yerini aldı diyeyim ben size. Yani e-ticaret için e, rakamlar açısından en güzel e, Black Friday'den sonra Black Friday'miş gibi diyeyim ben size. E, çok güzel bir zaman yaşandı. Biz o dönemi biraz da şöyle değerlendirdik Gizem. E, o biraz önce bahsettiğim yetkinlikleri sizlere, e, müşterilerimize açmak için e, e, çaba sarf ettik. E, dediğim gibi e, mağazanızı seçip ilgili mağazada alışveriş yapmak, e, aldığınız ürünü mağazadan gelip almanızı sağlamak ya da kırk, şu anda kırk sekiz saat diyoruz ama onu biraz mütevaziliğimizden söylüyoruz. E, aldığınız siparişi, e, bir mağazayı seçerek aldığınız siparişi size e, aynı gün içinde ulaştırmak için, eriştirmek için e, fonksiyonlarımızı geliştirdik. E, bu konuda daha da e, çabamızı arttırıyoruz. E, internet sayfamızı güzelleştiriyoruz, kullanımını kolaylaştırıyoruz. Mobil uygulamamızı devreye yeniledik bu süre zarfında. Mobil uygulamamızı yeni baştan devreye aldık. Yani biraz ara verdik ama o arayı e, kapatmak için değil mi? Verdiğimiz arayı kapatmak için de e, şu anda e, en başta genel müdürümüz olmak üzere diyeyim ben size, e, Mustafa Bey olmak üzere çok büyük bir çaba içinde e, eksiklerimizi gidererek ilerlemeye çalışıyoruz. Yani Türkiye'de e, e-ticaret alanında e, e, bundan sonra öncü, mağazalarımızın da özellikle e, gücünü kullanarak öncü e, yenilikleri sizlere sunmak için elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz.
Çok teşekkür ederim. Aslında bu sorunun cevabını da e, almış olduk. Gerçekten hijyen önemli. Bu noktada siz de bütün e, bu tedbirleri aldıktan hemen sonra e, mağazalarınızı açmışsınız. E, bunun da cevabını verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet.
E, süremizin yavaş yavaş sonuna geldik Şerafettin Bey.
Estağfurullah.
E, konuşmanızdan dolayı, bize zaman ayırdığınızdan dolayı çok teşekkür ederim tekrardan.
Estağfurullah. Ben size çok teşekkür ederim. Sizi de inşallah e, e, normale döndüğümüz zaman, kısmet olursa biz Haziran ayından itibaren yavaş yavaş ofise dönmeye başlayacağız. E, sizleri aramızda görmek isteriz. E, ofisimizde, ofislerimizde ağırlamak isteriz. E, yakından size tüm süreçlerimizi aktarmak da isteriz. Her zaman da bekleriz.
Tabii, çok teşekkür ederiz. E, tekrardan çok sağ olun geldiğiniz için.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere, iyi günler.
İyi günler.